Merhaba çocuklar, size küçücük bir fareden bahsedeceğim. Adı Kuki. Kuki, yemyeşil tepelerin ve rengarenk çiçeklerin sardığı şirin meşirin bir köyde yaşarmış. Kuki, köydeki herkesi neşelendiren, kalbi kocaman, burnu da sürekli kıpır kıpır bir fareymiş. Her sabah güneş doğar doğmaz uyanır, büyük kulaklarını diker ve "Bugün acaba hangi maceraya atılacağım?" diye heyecanlanırmış. Kuki'nin iki tane çok iyi arkadaşı varmış. Birincisi, her şeyi bilen ve gözlüklü Baykuş Bilgin. İkincisi ise sevimli ama bazen biraz sakar olan Sincap Fındık. Üç arkadaş ormanda oyunlar oynar, keşiflere çıkar ve ne zorlukla karşılaşsalar da hep birlikte üstesinden gelirlermiş. Unutmadan söylemeliyim ki hikayelerimizin devamı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir gün Baykuş Bilgin onları ormanın en derinindeki eski bir kütüphaneye götürdü. Burası duvarları tozlu kitaplarla ve eski parşömenlerle dolu, sırlarla dolu bir yerdi. Baykuş Bilgin derin bir sesle, "Çocuklar," dedi. "Bu kütüphanenin içinde çok özel bir şey var, zaman anahtarı." Sonra biraz durup ekledi, "Bu anahtar bizi kısa süreliğine geçmişe götürebilir ama dikkatli olmalıyız. Yanlış kullanılırsa zamanı bile karıştırabilir." Kuki'nin minik kalbi merakla çarpmaya başladı. Raflar arasında dolaşırken gözüne pırıl pırıl parlayan altın rengi küçük bir anahtar ilişti. Üzerinde de tuhaf şekiller vardı. Kuki kimse görmesin diye etrafına bakındıktan sonra dayanamayıp anahtarı eline aldı. Fındık telaşla "Kuki yapma" diye fısıldadı ama Kuki çoktan anahtarı masanın üzerindeki eski bir saatin deliğine sokmuştu bile. İşte o anda her yer parlak bir ışıkla doldu. Gözlerini açtıklarında kendilerini bembeyaz karların içinde bambaşka bir yerde buldular. Uzakta kocaman tüylü hayvanlar yürüyordu. Mamutlar. Evet, doğru duydunuz. Kuki ve arkadaşları farkında olmadan milyonlarca yıl öncesine, dinozorların bile yaşadığı buz devrine gelmişlerdi. Önce çok şaşırdılar, sonra da büyük bir tehlikeyle karşılaştılar. Yakındaki bir mağaradan korkunç bir kükreme duyuldu. Ve işte o an aç bir kılıç dişli kaplan onlara doğru geliyordu. Kocaman dişleri ve güçlü pençeleriyle çok korkutucuydu. Kuki'nin aklına hemen bir fikir geldi. Hızla patileriyle kocaman bir kartopu yaptı ve kaplanın dikkatini dağıtmak için ona fırlattı.
O sırada Fındık çok hızlı olduğu için hemen bir ağaca tırmandı ve yukarıdan onlara yardım edecek bir yol aramaya başladı. Baykuş Bilgin ise sakin kalıp bildiği her şeyi kullanarak onlara güvenli bir yer bulmaya çalışıyordu. Üç arkadaş zekalarını ve cesaretlerini birleştirerek kılıç dişli kaplandan son anda kaçmayı başardılar. Ama heyecanla kaçarken Kuki'nin bir şey düşürdüğünü fark ettiler. Zaman anahtarı kaybolmuştu. Şimdi hem bu soğuk ve tehlikeli yerde hayatta kalmak hem de anahtarı bulup kendi zamanlarına geri dönmek zorundaydılar. Zaman anahtarını ararken tarih öncesi dünyanın acımasız koşullarıyla karşılaştılar. Kemik dondurucu soğuk, zehirli olabilen tuhaf bitkiler, beklenmedik yırtıcı hayvan saldırıları ve sürekli değişen arazi. Üç arkadaş donmak üzereyken uzakta titrek bir ışık fark ettiler. Bir mağaraydı bu. İçine girdiklerinde mağaranın aslında devasa bir buzdan labirent olduğunu gördüler. Buzdan duvarlar her yerini sarmıştı ve yönlerini kaybetmek işten bile değildi. Kuki, keskin kokusuyla doğru yolu bulmaya çalışırken Fındık buzlu duvarlarda tırnak izleri bırakarak işaretler koydu. Baykuş Bilgin ise yukarıdan seslenerek onlara yol gösterdi. Labirentin sonunda sıcak su buharı çıkan küçük bir oyuk buldular ve geçici olarak ısındılar. Fakat asıl sürpriz onları dışarıda bekliyordu. Bir ağacın dibinde taptaze görünen bir yuva duruyordu. İçinden minik cıvıltılar geliyordu. Kuki yaklaştığında yuvadaki minicik yumurtaları gördü. Ama yuva yere düşmüştü ve anne kuş ortalıkta yoktu. Fındık yuvanın ait olduğu ağacı buldu ve yuvasını geri koymaya çalıştılar. Ancak yuva çok ağırdı ve ağaç da çok yüksekti. Kuki'nin aklına parlak bir fikir geldi. Hep birlikte minik otlardan ve dallardan sağlam bir vinç yaptılar ve yuvayı yavaşça ağacın sağlam bir dalına geri yerleştirdiler. Kısa süre sonra anne kuş geri geldi ve minnetle onlara baktı. Bu macera onlara küçük bir yardımın bile büyük farklar yaratabileceğini öğretti. Yola devam ederken bir fırtınaya yakalandılar. Sığınacak yer ararken parlayan devasa kristallerle dolu bir mağara buldular. Mağaranın içi gökkuşağı renklerinde ışıklarla doluydu. Ancak mağaranın tam ortasında devasa bir buz bloğunun içinde sıkışmış, yanıp sönen bir kristal küre vardı. Kürenin içinden garip sesler geliyordu. Baykuş Bilgin, "Bu kristal küre zamanın akışını gösteriyor olmalı," dedi. "Eğer onu serbest bırakamazsak zaman burada donabilir veya geri sarabiliriz." Kürenin üzerindeki eski bir sembol bir bilmeceyi işaret ediyordu. En hızlı uçan, en yavaş süzen, bilginin anahtarı gizemi çözer.
Kuki, "En hızlı uçan," dedi. "O Fındık olmalı." Fındık hemen koşup mağaranın en yüksek yerine tırmandı. "En yavaş süzen," dedi Baykuş Bilgin. "Bu rüzgar mı?" Ama Kuki etraftaki su birikintilerine baktı. "Hayır, buzun erimesi olmalı. Buz yavaş yavaş süzer." Kuki hızla buz bloğuna tırmandı ve minik elleriyle buzları çözmeye çalıştı. Fındık da yukarıdan aşağıya doğru küçük taşlar atarak buzları çatlatmaya yardım etti. Baykuş Bilgin ise bilginin anahtarının kendisi olduğunu fark etti ve bildiği antik bir melodiyi mırıldanmaya başladı. Melodinin etkisiyle ve Kuki ile Fındık'ın çabalarıyla buz yavaşça çatladı ve kristal küre serbest kaldı. Küre pırıl pırıl parlayarak havada süzüldü ve normale döndü. Bu olayla birlikte çözülmesi zor görünen sorunların bile farklı yetenekleri birleştirerek aşılabileceğini öğrendiler. Günler süren, yorucu ve tehlikeli bir arayışın ardından umutları tükenmeye başladığı bir anda zaman anahtarını devasa bir mamutun kıvrımlı dişinin arasına sıkışmış halde buldular. Anahtar güneşin altında hafifçe parlıyordu. Kuki büyük bir dikkat ve sabırla anahtarı bulunduğu yerden çıkardı. Baykuş Bilgin, antik bir parşömende okuduğu talimatları hatırlatarak anahtarı tam olarak kütüphanede buldukları saate geri taktılar. Yine kütüphanenin loş atmosferinde, o tanıdık parlak ve girdaplı ışıkla birlikte kendi zamanlarına geri döndüler. Üç arkadaş da derin birer nefes aldı. Bu inanılmaz macera onlara çok şey öğretmişti. Merak hala kalplerinde canlıydı ama artık dikkatli olmanın, arkadaşlarla sıkı bir işbirliği içinde çalışmanın ve aceleci kararlar vermemenin hayatta kalmak ve başarılı olmak için ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyorlardı. Baykuş Bilgin onlara bilgece gülümseyerek, "Unutmayın sevgili çocuklar," dedi. "En büyük keşifler ve maceralar bile ancak dikkat, sabır ve bilgelikle yönetildiğinde doğru sonuçlar doğurur. Zaman çok değerli bir hazinedir ve onunla oynamak tehlikeli olabilir." Kuki, Fındık ve Baykuş Bilgin birbirlerine sıkıca sarılarak antik kütüphaneden ayrıldılar. O günden sonra da birçok heyecan verici keşif gezisine çıktılar. Ama her zaman daha temkinli, birbirlerine destek olarak ve Baykuş Bilgin'in öğütlerini dinleyerek hareket ettiler. Kuki, o kayıp zaman anahtarının ona verdiği değerli dersi hayatı boyunca asla unutmadı. Gerçek kahramanlık sadece cesaret değil, aynı zamanda zeka, işbirliği ve her şeyden önemlisi iyi ve düşünceli bir kalbe sahip olmaktır. Ve böylece Kuki ve arkadaşlarının unutulmaz maceraları köylerindeki tüm çocuklara neşe, merak ve en önemlisi hayata dair değerli dersler vermeye devam etti. Onların hikayeleri nesilden nesile aktarılarak minik kalplerde bilgelik tohumları ekti.